Herkese merhabalar. Küçük Bakkalköy Turgutalpspor maçının ardından Bahadır Orha ile birlikteyiz. Güzel bir galibiyet aldınız. İki takım da iyi top oynadı. Maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Evet, gerçekten iki takım da müthiş mücadele etti. Şu an hala nefes nefeseyiz. İzleyenlerin de dışarıdan çok büyük keyif aldığını düşünüyorum. Çok gittili geldili maç oldu. Bir rakip takım öne geçti. Biz bir öne geçtik. Ama ikinci yarıda tecrübemizle e, oyuna ağırlığımızı koyduk ve attığımız gollerle kazanmasını bildik. İki haftalık bir aranın ardından kazandık ve gerçekten çok mutluyuz. Rakip takıma da centilmen oyunundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar oynadığımız en centilmen takımdı. İnşallah onlarla e, playoff'ta, finalde tekrar karşılaşırız. Onlara da kalan maçlarında başarılar diliyorum. Bizim için de çok önemli bir galibiyetti. Dediğim gibi iki haftalık aranın ardından bir galibiyet aldık. Biz evet e, şampiyonaların, finallerin, yarı finallerin takımıyız. Ama e, burada yeni bir hikaye yazmamız gerekiyor ve bunun için de savaşmamız gerekiyor. O yüzden bugünkü gibi mücadele edersek e, işimiz daha kolay ama mücadele etmezsek işimiz çok zor. E, dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurutulmaz diyorum. O yüzden bugünkü gibi savaşmamız gerekiyor diyorum. Ondan sonra işimiz çok kolay.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, teşekkürler.